Merhabalar. Şu anda 2018 yılı Ekim ayı temeli atılan, teslimleri de 2022'nin ilk çeyreğinde başlayan Downtown projesinin birinci etap site içerisinden sizlere sesleniyoruz. Projemiz Bursa'nın merkezi konumu olan Acemler bölgesinde bulunmaktadır. Downtown Karma projesi kendi içerisinde yaşam ve eğlence merkezi, rezidans blokları, luxury oteli, rezidansları gibi birçok olanaklara sahiptir. Şu anda House Flat kısmının sosyal donatı alanlarındayız. Etrafımızda gördüğünüz üzere spor salonları, sineması, karaoke ve müzik odası, PlayStation odası, birçok donatı alanı ile beraber hizmet vermekte. Şu anda Downtown'un sosyal alanlarından kafeterya ve havuz kısmındayız. Burada ailecek çok rahat, güzel zamanlar geçirebileceğimiz alanlar yarattık. Bursa'nın ilk karma projesi olan Downtown, 75 bin metrekare arazi üstüne kurulmuştur. Bunun 15 bin metrekaresi yeşil alan olarak ayrılmıştır. Şu anda birinci etapın sosyal alanlarının içerisinde olduğu yeşil alanın içerisinden sizlere sesleniyoruz. Burası ailelerin özellikle keyifli zaman geçirdikleri farklı bir alan olarak tasarlanmıştır. İçerisinde bulunduğumuz siteden kolaylıkla farklı kapılarla Downtown'un yaşam eğlence merkezine adım atabiliyorsunuz. Bunların başında Bursa'nın ilk şehir oteli, ilk luxury oteli olan AVM ile beraber çalışabilen ilk yeni konsept otelimiz. Ayrıca Bursa'da ilk defa hayata geçecek olan Performans Sanatları Merkezi. Dasdas kapılarını İstanbul'dan sonra ilk kez Bursa'da açıyor. Güney Marmara'nın en büyük çocuk eğlence merkezi olan Hupalupa Downtown'da yerini alıyor. Avrupa'nın en büyük gösteri havuzu Downtown'un yaşam eğlence merkezinin ortasında gösterileriyle her akşam siz misafirlerini buraya davet ediyor. Şu anda Downtown Bursa'nın örnek dairesi içerisindeyiz. Downtown Bursa farklı daire tipleriyle donanmış ayrıcalıklı bir site. 2+1, 6+2 arasında farklı tasarım ve büyüklüklerde bulunan daireler Downtown'da yerini almaktadır. Downtown'da var olan farklı tip ve dairelerde oldukça ferah ve güzel manzaralarımız mevcut. Bunların başında Bursa Uludağ manzarası ve site içerisinde bulunan peyzaj manzaramız var. Sizleri de Downtown'daki örnek dairemizi gezmeye bekliyoruz.